Merhaba, ben Ersin Büyükbalbak. Deniz Ulaştırma ve İşletme Mühendisiyim. Bidenizci platformunun tek kurucusuyum. Bidenizci, denizciliğe dair, deniz hobisine dair tüm ihtiyaçların tek çatı altında toplandığı bir platformdur. Bidenizci, deniz ile ilgili bütün ihtiyaçların kolayca teklif alınabileceği bir kuruluştur. Pandemi süresince bildiğiniz gibi tüm sektörler dijitalleşmeden yararlanmıştır. Ama denizcilik sektörü klasik yöntemler ile işleyişine devam etmektedir. Yani Bidenizci benzeri bir platform dünya üzerinde yoktur. Eğer siz de okyanus aşırı işlerinizi büyütmek istiyorsanız, denizde bir oltanız olsun istiyorsanız Bidenizci ile iletişime geçin.